Herkese merhaba, Umar mı iyisiniz. Tabii iyi değilsiniz. Neden? Çünkü o kadar kötü şeyler oluyor ki, haksız şeyler, faşizane şeyler, çok kötü şeyler oluyor gerçekten. Aa bu adam da Türkçe konuştu ya, bu kadar Kürtçe konuşuyordu, ne güzel güzel Türkçe konuşuyordu. Bu da Türkçe'ye başladı, haklısınız. Bizim aydınları çoğu başlamışlar Türkçe konuşmaya. Onlar da üçüncü asimilatördür gerçekten. Şimdi birincisi devlet asimilasyonu uyguladığı zaman Kürtçe yasakladı. İkinci bizim solcular Kürtçe yasakladılar. Şimdi de bizim Kürt aydınlar hep Türkçe konuşuyorlar. Yapmayın lütfen kardeşler. Yok yok. Ben bir mesaj vermek istiyorum Türk kardeşlerime. Belki Türk halkı der ki Şivan ya bize karşı bu adam acaba bizim bazıları gibi ırkçı mıdır? falan. Yok ben ırkçılığı tanımam asla. Çünkü bir tek insan ırkı vardır. Çeşitli ırklar yok. Çeşitli kültürler, diller, adapteler, inançlar, renkler. Ama bir tek insan ırkı vardır. Yani kendi birbirine benzer şekilde yaratılmış bütün canlıların bir tek ırkı vardır. Ama Kürtlerin bir dili, insani toplumsal değerleri ayrı, Türklerin ayrı, Arapların ayrı, Almanların ayrı, başka ama hepsi insandır, hepsi dünyalıdır ve hepsinin kendi değerleriyle yaşama hakkı vardır. Ama her toplumun da kurumları vardır. Kurumsal büyüklükleri vardır. Kurumsal büyüklük nedir? Devlettir yani. Devlet niye oluşur? Toplumun yaşamını korumak için, garantiye almak için kurulur. Ya dünyada 40 bine dayanan toplumlar bağımsızlaşıyorlar. Ya biz Türkler 60 milyonuz bir türlü bir otonomiz oluşamıyor, bir federasyon yaratamıyoruz, oluşturamıyoruz. Çünkü bize karşı o kadar düşmanlıklar var ki, sağdan soldan önden arkadan her taraftan Araplardan, Farslardan, Türklerden, ya herkes bize düşman. Bu ne olmuş biz ne yaptık tarihte? Aslında bizim tarihimize çıkan olaylar ne bileyim kişiler, imparatorluklar. Hani bazen diyorlar Kürtlerin imparatorlukları olmamış, devletleri olmamış. Peki bu Kürt neler nereden geldi ya nereden? Kürtler nereden ortaya çıktı ya? Hani Asurların tarihini anlatırsınız, onların kültürlerini, çok önemli tarihi değerlerini, Babillerin, işte Sümerlerin, Akatların, Mitanilerin, ne bileyim, Firavunların bir sürü anlatıyorsunuz ya. Yani peki bu hepsi yok oldu. Bu Kürtler nereden çıktı ya? <laughs> Aslında en çok uzun tarihe sahip olan millet Kürtlerdir. Kürtler bütün bu toplumların yolluğudur. Yani Kürtler buranın sahibi yerlisidir. Buranın hakikatlisidir. Yani hani tarihçiler de Herodot veya daha ötesi gibiler diyorlar. İnsan medeniyeti Mezopotamya'dan başlamış. Mezopotamya neresi? İki nehir arası. O nehirler neresi? Dicle ve Fırat. Dicle ve Fırat nerede? Tam Kürdistan'da. Demek ki tarih Kürdistan'dan başlamış insan tarihi ya da medeniyet tarihi. E bu sen başka söylediğin zaman Farslar diyor yok bizden o Türkler daha dün Orta Asya'dan geldi yok biz diyor. Araplar biz diyor. Değil ya. ya Buranın sahibi Kürtlerdir. En eski millettir. Yerlisidir, ahalisidir, sahibidir. Onun için ama Kürtlerin nasıl olsa değerleri çok zengin. Ya biz Türkiye'yi yeni kurduk. Türkler yeni ilk olarak bir devlete sahip oluyor. E bizim kültürümüz de bir homojen kültür değil, dilimiz de değil. Yok, her dilin değeri var. Ne olursa olsun, her dilin değeri var. Biz kimsenin dilini ne eksi sayarız, ne hor görürüz, ne de karşı stereotip koyarız. Asla. Her toplumun değerleri güzeldir ve değerleriyle yaşamalı. Dönüştürülmemeli, değiştirilmemeli, ötekileştirilmemeli. Ama bizi ötekileştirmeye hep çalışıyorlar. Neden? Yüzyıldır yıldır Türkiye kurulmuş. Yani bir devlet bir kurumdur. Kurumsallaşır. Toplumların değerlerini korumaya çalışır, değil mi? Güzelliklerini, toplumsal değerlerini toplar. Onları dilleriyle, kültürüyle, tarihiyle her şeyleriyle bunu korumaya çalışır. Ama biz kültürlere karşı öyle bir şey yok. Hep hor görülmüş, antipropaganda yapılmış. Hep asimilasyon koyulmuş. Kürt'ü Kürt'ten nefret edilmiş ya. Kürtleri kendi benliğinden utandırdılar. Onun için Türkiye'deki büyük yazarlar, sanatçılar hatta aktörler, artistler çoğu Kürt ya biliyorsunuz yani. Ben de çok dil biliyorum. Avrupa'da yaşadım hayatım daha çok orta geçti. Işte. Bütün dünya sanatçılarıyla eder verdim. Hı? Ama onlarla arkadaş oldum saygılı davrandım, birlikte yaptık. Ama onlar gibi olmadım, kendim gibi oldum. E? Sizinkiler onlar gibi oluyorlar, hiç Kürtleri saymıyorlar. Siz sanatçılarınız var ya, sanatçılar ama bak biz ne güzel sesler verdik size. Tatlı ses, sesi güzel, güzel ses. Bunlar hepsi Kürt ya, Nereye verdik? Yaşar Kemaller size verdik. Yılmaz Güneyler verdik, Ahmet Kayalar verdik. Bunlar hepsi Kürt be. E, bunlar güzel insanlar aslında. Ama siz istediğiniz gibi şekle çevirmeye çalışıyorsunuz. Onları da kendilerine kendinize benzetmeye çalışıyorsunuz. Kürtçe çok zengin bir dil, çok zengin bir dil, yerli dil, çok yücedir. oluşuma sahip bir dil. Kürtçe'de bütün oluşum dünyadaki, kainattaki oluşumlar hepsi adam başlar. Bu dillerde yok, Türkçe'de yok, Arapça'da yok, Farsça'da yok, Almanca'da yok. Yor av su, ah toprak, ava hava, agır ateş hepsi adam başlıyor. Oluşum değişim içinde olan her şeyde beden başlıyor. Ba rüzgar, bahoz fırtına, brusk yıldırım, baran yağmur. Befir, kar. Türkçe'de aynı mı? Değil. Kürtçe zenginliğine bak. Hı? Değişik her şeyin ismi vardır. Ve birbirine yakın her şey bir harften başlıyor. Bu dil güzelliği başka bir dilde yok. Ya siz nasıl bu dili yasaklamaya çalışıyorsunuz? Siz bu dile hayran olmalısınız ya. Yasaklıyorsunuz, asimile ediyorsunuz. Bak yüz yıldır Türkiye kurulmuş. Kürtlerden çıkan çok kişi de Başbakan olmuş, Cumhurbaşkanı olmuş, çeşitli bakanlıklarda, kurumlarda yer almış ama alırken de tam kendi toplumuna da karşı düşmanca hareketlere bulunuyorlar. Tıpkı bu Hakan Fidan gibi mesela Vanlıdır yani bir Kürt'tür ama öyle bir Türkleşmiş ki aman Kürt'e de düşman. Her gittiği yerde asla diyor ne Kürt'ün devleti kurulmalı, ne bir otonomisi olmalı, ne federasyonu olmalı, hepsi Arapları... Kürtler diyor, Daiş'in kucağına girin, girin girin, Daişçe olun diyor. Ya siz Daiş'le yaşayabilir misiniz ya? Siz Afganistan'da yaşayabilir misiniz? Ayıp değil size ya? Hem de olay nasıl bir olay? Kesici bir olay. İnsanlığa karşı bir olay. Kendilerini Allah'ın, peygamberin, dinin, imanın işte sahibi ve arkadaşı sayıyorlar. Kendilerini Allah'ın arkadaşı sayıyorlar. Allah'ım biz senin için yapıyoruz insanları keselim. Ya Allah herkesi eşit vermiş. Ben, sizi verdim siz yaşamaya çalışın. Birbirinizi sevin. Allah böyle vermiş ve değil. Ne Türk Kürt'ten üstünde ne Kürt Arap'tan üstü kimse yükselen üstün değil. Sadece belli imkanlar ve eğitimle insanlar bir oluşum alır ve ona göre gelişir. Bu böyledir. Sen iki çocuğu tut, birini iyi yetiştirir, birini yetiştirme. Ama o yetişen kendi yetişmeleriyle çok mükemmel gelişir. E ben de, asimilasyon politikası altından geçtim. Okula giderken ne mutlum Türk'üm diye, çalışkanım, yasam falan. Eve de giderken annem babam zavallı Türkçe bilmiyorlar, Kürtçe konuşuyorduk. Evde Kürttük, toplumun içinde Kürttük, okula geldiğimizde Türktük. Siz Avrupalara giderken Avrupalar bizi Asimile etmeye çalışıyor. Asimilasyon bir insanlık suçu ve faşizmdir. Siz Kürtlere 40 milyon Kürt'e yapmıyor musunuz Türkiye'de? Hangi Kürt okulu vardır ve 40 milyon Kürt var ya. Demek sizden daha faşist, daha bir saygısız kimse yok. Yapmayın ya. Yapmayın be. Yeter be ya. Yüz yıldır bizi yok etmeye çalışıyorsunuz ya. Bize yapmadıklarınız kalmalı. Bütün liderlerimizi kestiniz, idam ettiniz, öldürdünüz, Toplumca ölümlere sebep oldunuz. Dersimde, Diyarbakır'da, Elazığ'da, Hakkari'de, Ağrı'da, nerede yapmadınız ya? Ve nerede Kürdün sesi çıkıyorsa terörist diyorsunuz. Biz özgürlük derken siz terörist diyorsunuz. Kürdistan derken hapishaneye tıkıyorsunuz. Ya bir toplum kendi ülkesini sevmese dini imanı da yok. Cehennemliktir be. Bir yurt, bir ülke, bir toplum için onun mezarıdır, onun cennetidir, onun sevgisidir, onun yaşamıdır ya. Kürdistan da bizim yaşamımızdır. Biz var geçmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Gelin beni de öldürün. Gelin. Ben yeterince söyledim. Ama bir ülke bir toplumun cennetidir. Yuvasıdır mezarıdır. Ülkesini sevmeyen bir insan hiç değerli bir insan değil. Dini imanı da kamil değil. Bunu böyle iyi bilesiniz. Bütün Kürtlere söylüyorum ben bunu. Ve siz Türklere de söylüyorum. Biz her zaman kardeşi, dostluk, dost, eşitlik diyoruz ya. Siz ise bize hep yok sahipsiniz. Devletiniz size öyle öyle öğretiyor Türk halkı. Onun için bir yana geldiğimiz zaman, Kürt'üm dediğin zaman diyor, kardeş ayrılık yapma ya. Ama sen Türk'üm dediği zaman biz normal görüyoruz. Biz Kürt'üm derken ayrılık ayrılık yapma. Ben bir, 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 bir Müslüman Ne Müslümanı be? Arap da Müslüman Sen niye Arap olmuyorsun o zaman? Niye Fars olmuyorsun? Bir sürü başka millet de Müslümandır. E Kürt de Müslüman. Ya Müslüman, Müslümanı vuruyor o zaman. Biz zerdeşliği bıraktık, Müslüman olduk. Peki ne istediyseniz öyle olduk. Size de yardımcı oluyoruz. Tarihimiz boyunca hep biz hizmet ettik ya. Sizin bize hiç hizmetiniz yok. Olmadı. Ya ayet safsata be. Ayıp size ya ayıp be. Çok ayıp ya utanmıyorsunuz ya. Bir iman var mı size ya? Var mı? Hani Kur'an'da da İslam'da da diyor. Peygamber diyor ben Arap'ım ama herkes eşit olmalı ve lakat halekna li sana fi ahsali taqwi jami'una min mahluqat ala lugatina adyanina yasil habs eşit. diyor eshit haliste eshtik ya illa ötekileştirme bize yaptığınız 100 yıl içerisinde yaptığınız var ya cehennemliksiniz ya yaptığınız var ya hala da yapıyorsunuz ya siz kürt halkını ilah dahişinin kucağına atmaya çalışıyorsunuz kürt halkı sosyal bir halk Gelişmiş bir halk, demokratleşmeye çalışan ve yetişen bir halk. Hatta bu halk kurumlasa, bu halk başkalar sizlere de demokrasi öğretir. İnanın bana, Sayın Hocalar. Bakınız her zaman demokrasi, kanun, barış, kardeşlik diyordum. Siz kabul etmediniz, illa terörist dediniz, hapishaneye tıktınız, şimdi de kurban oluyorsunuz. Diyorsunuz, aman bizi kurtar, öcalan Amerika işte, İsrail sen karşı ol, bunlara karşı ol diyorsunuz. Hı? Amerika bizi yok edecek diyorsunuz. Hı -hı. Biz kocaman bir toplumuz, 60 milyondan fazlayız. Türkiye gençliğinin yüzde 60'ı Kürttür, bunu iyi bilin. Bugün ezersiniz atarsınız, yıkarsınız, zehirlersiniz. En bilemediğiniz herkesin nefret ettiği insanlığa karşı ucube olanların kucağına atmaya çalışırsınız. Ama çiftler bu güne kadar direnmişse gelişen dünyada asla yok olmaz ve devam edecek ve mükemmel bir toplum haline gelecek. Bunu çok iyi bilin. Onun için yarın defalarca özür dilememek için bugün de itibaren adımlarınızı sağlam atmaya çalışın Kürt halkına karşı. Yıllar önce benle Sayın Barzani çağırdınız. Biz niye geldik be? Dostluk, kardeşlik, eşitlik dedik. Aramızda saygı sevgi oluşsun. Kavga değil. Türk anası, Kürt anası ağlamasın. Biz insanız. Hepimize bu dünyada yaşama yeri vardır, hakkı vardır. Ama kendi değerlerimizle. Biz Kürt'üz yahu ne yapalım? Kürt doğduk, Allah bizi böyle yarattı. Sizi Türk yarattı, bizi Kürt yarattı, öbürünü Arap yarattı. Ama siz Allah'ın verdiklerini değiştirmeye çalışıyorsunuz. Siz ne biçim Allah'a inanıyorsunuz ya? Sizin Allah'ın hangisi? Nerede bu? Nedir bu? Nedir bu, nedir bu ya? Haşa sümbe gibi. Ya nedir bu ya? Allah bir güçtür her şeyin içinde, vicdanımızda, akılda, her yerde, merhamette, duyguda, insanlıkta olan Allah'tır. Başka bir Allah yok. Yok. Allah budur. Allah adalettir, güzelliktir, dürüstlüktür. İnsanca yaşamdır. Hı? Ve Allah her şeyi dünyaya vermiş, hep bize verdi diyor. Sadece Türklere değil, Araplara değil, kültüre de vermiş. Ama siz yok etmeye çalışıyorsunuz. Her yok etmeye çalıştınız ya. Ne de bu akçılık ya. Dünyada tek insan ırkı vardır. Tek insan ırkı. Kürt tarihinde çıkan bütün imparatorlukların başını çeken insanlar Allah'a dayanmış ve başka toplumlar tarafından diyor diyorlar sultan der gerekti kayıt da ya da Sultan of Justice İngilizce'de. Adaletin sultanları, Kürtler böyle sultanlar yaratmış. Saladdin'e yuvi. Hiç ayrım koymamış Yahudi, Müslüman, Hristiyan arasına, ezdi arasına. Ezdayları de katmış orada. Kimse, kimsenin hakkına baskı etmeye eh, hakkı yok demiş. Kürtler böyle sultanlar yaratmış. Peki siz Hulaygı Timurlekler? Hı? kimler? Kafa keserler, böyle kafada duvar öğrenler. Hala aynı şeyle devam ediyorsunuz. Onlarla kendinizi övüyorsunuz. Katil bunlar ya. Yapmayın, şey yapmayın ya. İnsan olmaya çalışalım. Birbirimize saygı duyalım. Eşitçe, dostça kardeş yaşayabiliriz. Güzellikler yaratabiliriz biz. Niye bizi illa şimdi haleve ne kadar da eş varsa koymuşsunuz Kürtlerin çocuklarını ödüyorlar araya. Eşrefiye, Şeyh Maksud, illa Türkler olsun, Araplar olsun ama Kürtler olmasın. Ya Halep bir zaman Kürt şehriydi be. He? Salahettin Eyyubi zamanında. Ama Osmanlılar yıktı mahvetti oraya. Araplar da İslam vasıtasıyla o hale getirdi. Ama demiyoruz kim yaşıyorsa yaşasın mesele değil. Her toplum nerede doğmuşsa onun en tabi hakkıdır. Türkler de burada doğmuşsa en tabi hakkıdır yaşamaya. Ama Kürtleri rahat bırakın. Bize saygı duyun biraz ya. Biraz da sevgi bize, besleyin bize karşı ne olur. Beni alatıyorsunuz yazık ya. Bir ara saldırdınız gene Serikaniye, Kürtlere falan. Ben gene bir mesaj vermiştim, ağlamıştım. İddi belirsiz sanatçılar çıkmışlar işte televizyon karşısına Sayın Şimampöver biz seni davul zurnayla karşıladık, bilmem ne. Benim sizin davul zıbranıza ihtiyacım yok be. Ben barışa, dostluğa, kardeşliğe, eşikliğe geldim. Ben anaların gözlerinde akan yaşlara üzüldüğüm için geldim be. Ben davul zurnaya gelmedim başınıza çalsın be. Siz beni daha anlamadınız ya. Yıllarca davrandınız. Beni, beni davet etmeye çalıştınız. Gel gel senin ülken ülkende şarkı söyle dediniz. Ama hiçbir şey kaldıramıyorsunuz be. Biz bütün toplumları seviyoruz, sayıyoruz. Onlarla eşit kardeş ve dostla yaşamak istiyoruz. Olmadığı zaman bizi rahat bıraksınlar. Biz yaşayalım kendimiz gibi. Kendi değerlerimizle yaşayalım. Yapmayın. Yaptığınız yaptınız ama bitmedik. Yaşıyoruz. Direniyoruz. Yaşasın sevgi ve saygı. Sevgi ve saygı. insanlık, vicdan, merhamet. Biz bunlar istiyoruz. Saygılar.